Hangisinde anlatım bozukluğu yoktur demiş 8. soru. Atalarımız zamanın önemini belirtmek için zaman nakittir demişler. Atasözleri ve deyimler biliyorsunuz kalıplaşmış sözlerdir ve bu atasözü zaman nakittir değil vakit nakittir şeklinde. Dolayısıyla burada bir anlatım bozukluğu var. Şüpheli az önce elinde beyaz bir bavulla binaya giriş yaptı. Giriş yaptı demesine gerek yok. Burada gereksiz bir fiil kullanılmış. Girdi demesi yeterliydi. Gereksiz sözcük kullanımı var. Bunu da attım. Ömer'in babasını aradım ve onun buraya gelmesini söyledim. Ömer'in babasını aradım ve onun buraya gelmesini söyledim derken Ömer'in babasının buraya gelmesini mi söyledi? Yoksa Ömer'in buraya gelmesini mi söyledi? Burada bir açıklığa aykırılık var. Tam olarak anlayamıyoruz kimin gelmesini istediğini. Dolayısıyla burada da bir anlatım bozukluğu var. O gördüğünüz şekillerin hepsini ben kendim çizdim. Şimdi burada benden sonra bir de kendim kullanmış. Hocam bu da mı gereksiz sözcük? Hayır. Burada anlama güç kazandırmak için dönüşlülük zamiri özneyi pekiştirmek için kullanılmış burada. Hiçbir problem yok. Cevabımız Denizli. Park girişinde gereksiz bekleme yapmak yasaktır. Bekleme yapmakta yine gereksiz sözcük var. Neden? Çünkü bekleme kelimesi kendi başına fiil olabilecek bir kelime. Yardımcı fiile ihtiyacı yok. Gereksiz beklemek yasaktır demesi daha duru bir cümle olmasını sağlayacaktı ve anlatım bozukluğunu ortadan kaldıracaktı. Ama Denizli'de herhangi bir anlatım bozukluğu yok. Eğer kitaba hala ulaşmadıysanız açıklamadaki linke bakın.